Arkadaşlar sürekli SubaySurf oynayacağız arkadaşlar. Evet, giriyorum. Girelim. Kasıyor arkadaşlar. Değişik bir yer. Ses de değişik geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce videoyu du- durdurdum. Evet, gidelim. Yeni bir yer arkadaşlar. Ve yeni ses. Değiştirmişler. Gerçekten güzel olmuş. Ama niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Uç. Çarptık. Aha. Bunu aldık mı? Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Uç. Mıknatıs olsaydı çok iyiydi. Zaten burada mıknatıs olduğunu sal yani. Böyle şey olsun yani. Ne olsa çekiyor paralar arkadaşlar. Artık bu ne? Yumurta. Yoksa onlar yumurta de değildi arkadaşlar. Onlar kutu mu? Yok, bence öyle bir şey değil. Evet arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Gidelim. Gidelim. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Esila sıfırda abone olun diyor arkadaşlar. Esila sıfırın sesi geliyor mu bilmiyorum. Evet.
Şuradan hoplayalım. Hoppa hoppa. Hopla. Hadi bakalım. Lan ben bunu hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ben bunu. Hı. Lan düştük be. Hi. Hi. Arkadaşlar tam hoplarken gitse o zaten ölürüm ben. Bekçi bizi yakalar. Yakalamasın bekçi bizi. Niye yakalıyorsa gitti mi o gitti. Evet şunu alak. Hoppa. Hoppa hoppa. Hop hop. Düşecektim. Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin arkadaşlar. Devamı, devamını çekeceğim. beş like. beş like gelsin arkadaşlar. Çarptık. Ne neyse. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Güle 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 bay bay. Çıkın videodan çık.